Bize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bugün sizlerle beraber telif yiyoruz, evet. Evet dostum, yes motherfuckers the bitch. Evet, bugün sizlerle beraber ilk defa, yani bu kanalda ilk defa güzel bir telif yedim. Bir dakika, şunu düzeltmek istiyorum, okey. Kanalımda güzel bir telif yedim ve bu benim çok hoşuma gitti, yes. Evet dostum, dün sizlere güzel bir video hazırladım. GTA 5 en komik fail'lar adlı bir videoda telif yedim saat, bir dakika şurada yazıyordum moruk, bir dakika Gmail'e girmek istiyorum şu anda. Gmail'ime giriyorum. Siz de görüyorsunuz, hesabımı çalabilirsiniz. Evet, şimdi burada geldiği gibi saat tam 5'te, bir saat oldu, 4'te yükledim videoyu. 4 5'e 5 kala şu videoya topluluk kurallarınıza aykırı videonuzu kaldırdık diye ben o kadar emek yapayım amına koyayım, siz videoyu kaldırın, öyle bir şey mi var lan? Taşak mı geçiyorsunuz oğlum siz benimle? Ya buna sinirlenmiyorum, tamam videoyu kaldırabilirsin, okey dostum. Ama beni heyecanlandıran şu. Beni heyecanlandıran ne biliyor musun abi? Ben bu videoyu yükledim. Aradan yarım saat geçmeden bu videoya güzel bir izlenme geldi bak. Aradan bak, benim 50 abonelik bir kanal için çok güzel bir şey. Şimdi bana demeyin sen 100 abone misin, ya 500 bin abone misin, işte ezik ay götün falan filan diye laflar etmeyin. Çünkü şöyle kanal topluluk kanala da geleceğiz. Aboneler kısmına geldiğimiz zaman 50 abone olduk. Gördüğünüz gibi bu beni heyecanlandırdı. Bu güzel bir duygu. Çünkü her geçen gün 1-2 1-2 abonelerimiz artıyor. Çok güzel bir duygu. Hani nasıl anlatsam bilmiyorum ama ben videoya gelmek istiyorum. GTA 5 en komik fail'lar diye adlı bir video çektim. Uygunsuz görülmüş. Şu anda kanala geldiğimiz zaman topluluk kuralları şu tipe düşmüş. Bu nedir amına koyayım ya? Şuraya bir zoom yapsana bir. Bu ne ya? Bu ne amına? Bu ne? Abi bu az daha zoom yap. Al. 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 Bu. Şu. Abi bu ezik bir şey ya. Her neyse, eksiğe geri gel. Neyse. Abi varsayılanı sıfırla. Yani bu kötü bir şey. Ama ben o kadar emek veriyorum. Neden telif yediğimi anlamıyorum yani. Çok saçma. Yani çok saçma. Çok uyuzuma gidiyor ve ilk telifimizi yedik ve şuraya gelen merhaba ustam Yasin. Teşekkür ederim. Easy boy, easy boy, easy boy. Evet. Bildiğiniz gibi topluluk kurallarımız YouTube'da dur. <clears throat> Bir dakika.
Topluluk kurallarımız YouTube'da izin verilmediğiniz ve verdiğimiz içerikler tanımlanar. Videonuz GTA 5 en komik file. Benim yaptığım video, saygılar ve sevgiler. İncelemek üzere işaretlendi. İnceleme sonrası videonuz kurallarınızı ihlal ettiğinizi belirledik. Videonuz YouTube'dan kaldırıldı ve hesabınız bir topluluk kuralları ihtarı ve geçici ceza aldı. <laughs> Oh shit. Ama nasıl ya? Bu çok saçma geliyor bana şu an ya. Vallahi. Nasıl yanıt verebilirsiniz? İşte bilmem ne, bunlara şimdi bir şey falan yazacağız. Bu videoyu da artık silemiyorum yani. Benim amacım burada her gün size video yüklemek. Bak videoyu izletmek istiyorum lütfen. İzlemeyen arkadaşlar varsa. Nerede? Okey dostum, benim ana benim bak. Bak bak. Dişlerimi görün bak. Dişlerime iyi bakın. Ama siz orayı göremezsiniz çünkü kamera orada. Şöyle çekersem görürsünüz çok net. Umarım görüyorsunuzdur. Şöyle yaptığım zaman o benim yani, o dişler bak, aynı gömlek, aynı kep, aynı kulaklık. Böyle çıkmak isterim ve şöyle bir pozisyonda çıkmışım. Herhangi bir şey demiyorum, izleyin. Fail. Aynen GTA 5 fail'larını izleyeceğiz. Arkadaşlar bu bir gülmeme challenge değil. Haberiniz GTA 5 videoları çekiyor. Haberiniz olsun ve bu boy attığımda GTA 5 fail. Bak ben burada ne diyorum? Videoyu yapan kişinin adını da söylüyorum bak, iyi dinle moruk, iyi dinle bak, iyi dinle bak, bu senin için bak. Fail'larını izleyeceğiz. Arkadaşlar bu bir gülmeme challenge değil. Haberiniz olsun, bunu yapan kanal Nimboy altında sağ tarafta. Bak ne demişim, sağ tarafta. Gel sağ tarafa. Nimboy. Gördün mü moruk, o sağ tarafta, lanet olsun, sağ tarafta Nimboy yazıyor ve ben bu videoyu çektim, yaptım. Ben emeğimi yaptım, elimden geleni yaptım ve lanet olası YouTube ekibi bana telif atıyor. Çok sinirlendim şu an, el bombası bozuka falan yok mu? Bir yerleri parçalamak istiyorum. Her neyse, ilk telifimizi yedik. Gerçekten sinirliyim, neden diye. Çünkü size o videoyu izletemediğimden dolayı, size güzel bir video izletemediğimden dolayı. Bak ben her gün saat bak 4 4 4, bu ilk video şey direkt yayınladım. Onu hepiniz biliyorsunuz, nedenlerini söylemek istemiyorum. Bir de şöyle bir mevzu var. YouTube telefonuma güncelleme geliyor. İzlenme sayısını 1'e düşürüyor. Ben yanlışlıkla gittim prezervatif videosunu sildim. O da çok ağrıma gitti. Onu da belirtmek istiyorum. Ama şöyle bir şey var. Telifimiz benim sıkıntımda değil. Ama size video çıkartamadım o gün. Hani bugün, yani dün, yani bugün diyorum ben de dün. Hani video çıkartamadığım için çok üzgünüm. Ondan dolayı gerçekten kusuruma bakmayın. Normalde her gün bir video. Aslında bu video, bugün bu video gelmeyecekti. Bugün size Zula videosu çekecektim. Çünkü bilgisayarıma Zula indirdim. Bu benim kendi bilgisayarım, abimin bilgisayarına indirdim Zula'yı. Bu bilgisayara atacağım az sonra flash bellekte, ertesi gün <coughs> hani yani yarın Zula videosu gelecek. Haberiniz olsun dostlar.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir diye bir şey demeyeceğim. Çünkü bu telif videosu olduğundan dolayı sıkıntılı ve ben de üzücüyüm. Umarım belki siz de üzülmüşsünüzdür, bilmiyorum ama üzülmenizi de istemiyorum. Çünkü ertesi gün daha da güzel bir video gelecek. Daha da gelişeceğiz. Daha ertesi gün daha da efsane, daha da efsane, daha da efsane şeyler yapacağız. Ve daha da kanalımızı ilerleteceğiz. Sizlerin ve Allah'ın sayesinde, onu da demek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepiniz adamın dibisiniz. Bak buraya kadar izlediyseniz hepiniz gerçek izleyiciler ve adamın dibisiniz. Hepinizi çok seviyorum dostum. Easy boy.